Değerli takipçilerim, hepinize tekrardan merhabalar. Bugünkü videomuzda SİAMP marka gömme rezervuar tamiratını yapacağız. Tamiratımıza geçmeden önce size şöyle taşın içini göstermek istiyorum. Şöyle yakından göstereyim. Burada taşın içinde çok ufak bir sızıntı var. Bu boşaltma grubunun altında bir yatak var. O yatağı değiştireceğiz. Şimdi bu işlemi yaparken sizlerle birlikte yapacağız. Şimdi ilk burada klozet kapağımızı kapatmamız gerekiyor ki buradaki sökeceğimiz parçalar taşın içine düşmesin. İlk burada kapağımızı sökeceğiz. Kapağımızı alttan bastırarak şöyle üstten de bir elimizle kendimize doğru çektiğimizde kapağımız çıkmış olur. Daha sonra şuradaki şu plastik vidaları çıkarmamız gerekiyor. Bu vidalarımızı aldıktan sonra şöyle çerçeveyi sabitleştiren iki tane yine tekrar plastik vidalar var. Bunları bir tornavida yardımıyla sökmemiz gerekiyor. Şimdi çerçevemizi de çıkardıktan sonra şurada boşaltma grubunu hareket ettiren mekanizma var. Şöyle biraz yakından göstereyim. Mekanizmayı tutan iki tane şurada parçalar var. Bunu da bir tornavida yardımıyla şöyle şu kitlemeleri yukarı doğru kaldırmamız gerekiyor. Bunları yukarı doğru kaldırdıktan sonra şöyle kendimize doğru çekince bu çerçeve çıkmış oluyor. Şimdi boşaltma grubunu kilitleyen şu beyaz parça var. Bu beyaz parçayı da şöyle yukarı doğru çektiğimizde bu da çıkmış olur. Şimdi burada ilk yapmamız gereken şu haznenin içindeki vanayı kapatmamız gerekiyor. Vanayı kapattıktan sonra şu boşaltma grubunu çıkaracağız. Boşaltma grubunun altındaki yatağı değiştireceğiz. Şu boşaltma grubunun üzerindeki şu parçalar sabit değil, çıkabiliyor. Bunları çıkartırsanız boşaltma grubunu daha rahat bir şekilde haznenin içinden çıkarmış olursunuz. Evet. Şimdi şu boşaltma grubumuzu dengeli bir şekilde çıkarmamız gerekiyor. Çok sarsarsak parça kırılabilir. Bizim değiştireceğimiz parça şu boşaltma grubunun altındaki yatak. Şöyle göstereyim size. Suyun içinde kaldıkça biraz kötü olmuş. Onun etrafından su kaçırıyor. Bu parçamızı değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi elim de bayağı kötü oldu. Çünkü conta çok kötü olmuş suyun içinde kaldıkça. Şimdi yeni parçamızı takacağız.
Parçamızı taktıktan sonra bunu yine tekrar haznenin içine yerleştireceğiz. Bunu yerleştirdiğimiz zaman yine sağ taraftan şöyle haznenin içine yerleştiriyoruz. Daha sonra şuradaki parçalarını tekrardan üzerine montajını yapıyoruz. Evet, boşaltma grubunun yatağına oturduktan emin olduktan sonra haznenin içindeki vanayı açacağız şimdi. Testlerimizi yapabilmemiz için. Daha sonra şu kilitlemesini takacağız. Evet, şimdi vanamızı açtık, testlerimizi yapıyoruz. Bakalım akıntı yine tekrar devam edecek mi? Şu an haznemiz su doluyor. Taşın içini şöyle bir gösterelim. Yani daha önce su alır almaz bir akıntı vardı. Şimdi o akıntı kesildi. Herhangi bir sıkıntı yok. Yine tekrar bir dolsun. Testlerimizi yapalım. Evet, şamandıramız şu an suyu kesti. Taşın içine de herhangi bir akıntı yok. Şöyle sifonu çekelim. Evet, şu an akıntıyı kesti. Taşın içinde biriken suyu verdikten sonra kesecek. Evet, şu an akıntıyı tamamen kesti. Herhangi bir sorun yok. Şimdi söktüğümüz parçaları tekrar sırasıyla yerine takıp işlemimizi bitireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi son olarak kapağımızı takıp işlemimizi bitireceğiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir conta değiştirerek gömme rezervuarımızı tekrar kullanabilir hale getirdik. Sizlere daha çok videoların ulaşabilmesi için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.